Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ötre. Şu işaretimizin adı ötre işareti. Ötre üstün gibi harfin üzerinde bulunur. Görevi kalın harfleri U sesiyle okutur. İnce harfleri de U, Ü arası bir sesle okutur. Ne çok kalın ne de çok ince Ü sesiyle okutmaz. Biraz böyle Ü e, sesiyle okutur. Türkçe mantık olarak e, bir önceki üstün esre gibi düşünecek olursak, diyelim ki bu Ra harfini ötreli okuyuşumuz şu şekilde. E, Ra harfi normalde diyelim ki Türkçe mantık olarak düşüneceksek böyle yazdığımız zaman ilk harfini alıyoruz. Yanına bir U sesi ekliyoruz. Ru veyahut Vav, Vev şeklinde okuyacak olursak vav'ı, vev ilk harfini alıyoruz. V, yanına bir Ö sesi ekliyoruz. V. Ondan sonra mesela cim harfimiz. Cim harfini ötreli okuyacak olsak cimin ilk harfini alıyoruz. C, yanına Ö sesi ekliyoruz. C şeklinde okuyoruz. Yani ilk harflerini alıyoruz. Sonra yanına onların görevleri neyse, üstünse E, A, esre ise I, I, ötre ise U ve Ü seslerinden birisini getirerek okuyoruz. Şimdi birkaçını tatbik edecek olursak Ru, Z, Ga, V, Li, D, Q, T, B, Ü, Z, N, C, I, L, Z, K, R, I, M, R, H, M, L, Ru, F, A, C, M, A, S, M, D şeklinde okuyacağız. O, O, N, G. Bu ayınla elif, onların e, okunuşu mesela elif, E, I, I, üstünlü E, esreli I, ötreli Ü şekilde okunur. Bu elif. Ayında üstünlü A, esreli I, ötreli de O şeklinde okunur.
Ee, tekrar edelim hemen görevini. Şu şekilde yazılır ötre. Harfin üzerinde bulunur. Kalın harfleri O, ince harfleri Ü şeklinde okutur. Yani Türkçe mantık olarak ilk harfinin yanına bu şu sesli harfi koyduğumuz zaman onun okunuşunu yapmış oluruz. Diyelim ki kefin ilk harfi K. Sonra yanına bir Ö sesi ekleriz. Q şeklinde okuruz. Bu işin mantığını anladık mı? E, gerisi çok basit gider. Ezberlemeye bile gerek kalmaz. Sadakallahül azim.